Şehit İmam İbrahim Yılmaz. Nasıl başlayayım hafızım söze? İrfanda ziyaya eştin İbrahim. Rahman Rahim aşkı düşünce öze, ışığı saçmaya koştun İbrahim. Gittiğin yerlerin aşılmaz yolu, yüreğin göreve şevk ile dolu. Ey Allah'ın güzel sevgili kulu, azminle zorluğu aştın İbrahim. Allah'ın bir diğer ismi de Celil. Bırakmaz kulunu mahzun ve melül. Seherde sedanı kıskandı bülbül. Okudun kabından taştın İbrahim. Sendeki Sebilullah yolunu tuttun. altı yüz dört sayfa Kur'an'ı yuttun. Nefsin kasvetini kalbinden attın. Alim ocağında piştin İbrahim. Kutsalındı vatan için her çile. Gelmedi aklına tatlı can bile. Koştun eceline sen güle güle. Aşkın ateşine düştün İbrahim. Bedenin kabirde, ruhun etrafta. Dizilmiş şehitler her bir tarafta. Allahu Ekber'le durdun ön safta. Her iki dünyada baştın İbrahim. Şereften elbisen hazır biçildi. Ecelin sunduğu bade içildi. Şehadete giden yollar açıldı. Şol cennete uçan kuştun İbrahim. Yalan ile gerçek dünya arası. Şahidin olsun bu kurşun yarası. Bize de gelir mi bir gün sırası? Şehit yazan taşta hoştun İbrahim.